Sessiz.
Ötüyormuş. Baksana şunu.
Samet bir ara gazete desene.
Düzenlenen Mersin'de Eğitim ve Gelecek konulu seminerimize hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Bugün ilkini gerçekleştirdiğimiz Eğitim Komisyonumuzun seminerler dizisinin birincisiyle huzurlarınızdayız. Tüm zamanlarımızda en çok ihtiyaç duyduğumuz ve olmazsa olmazımız eğitim. Her zaman ışığından ayrılmamamız gereken eğitim konusunu bugün çok kıymetli hocamız kıymetli bilgileriyle bizleri aydınlatacak ve paylaşacaklar. Ben öncelikle alkışlarınızla Mersin Üniversitesi Eğitim Bilimleri, Eğitim Programları ve Öğretim Anabilim Dalı, Eğitim Fakültesi Bölümü Öğretim Görevlisi Profesör Doktor Sayın Mehmet Şahin'i buraya davet ediyorum efendim. Güçlü bir alkış gelsin hocamıza. Hoş geldiniz. Şöyle yapalım hocam, izniniz olursa eğer müsaadenizle sizi yerinize almadan önce Başkanımız Sayın Ayferi Tuğcu'yu davet ediyorum.
Efendim şimdiden çok teşekkür ediyoruz.
Bir dakika.
Evet Ayfer Hanım. Biraz çevirebilir miyiz şeyi?
Şöyle çevirelim.
Plaketi.
Şöyle mi?
Biraz aşağı, evet.
Kendimizi mi?
Aşağıya mı? Bunu mu?
Evet. Evet.
Evet. Buradayız. Tekrar.
Hayatımda ilk defa güzel bir bayandan plaket aldım.
<laughs> Pandemi. Evet.
Bir de buradan alalım.
<laughs> Ve üstelik başkan. <laughs>
Hocam buraya bakabilir misiniz?
Tabii.
Evet.
En küçükler, Samet kaç yaşındasın? 18. Daha küçük yok mu?
17.
17. Büyüğü sormayalım. <laughs> Evet.
Bu kadar yeter.
Şimdi bugün eğitim ve gelecek diye bir başlık attık ama bu eğitim kelimesi sizi korkutmasın. Eğitim kelimesi bu dil devriminden önce talim terbiye diye geçiyordu. Dil devriminde eğitim kelimesini kullanmaya başladılar. Fakat bugün eğitim kelimesi o kadar yaygınlaştı ki yani at eğitimi diyoruz, Değil mi yani? Köpek eğitimi. Eğitilmiş ne olabilir? Eğitilmiş tavuk mu? Olur mu tavuk?
Tavuk olmaz ya.
Niye? Ne olur?
Köpek olabilir, kedi olabilir.
Eğitilmiş papağan olabiliyor. Değil mi? Başka eğitilmiş ne olabilir? Maymun olabiliyor.
Aslan hocam.
Aslan. Eğitilmiş erkek nasıl olur?
Bilemedim.
Serseri
Mükemmel.
Onu biraz bugün karıştıracağız. Yalnız başlamadan önce şunu söyleyelim. Kafanızda, zihninizde var olan terimleri, kavramları, tanımları bir kenara koyun. Bir dil kullanmayalım. Ne dediğimizi anlasınlar ya da biz anlayalım dedik. Onun için bugün böyle sohbet tarzında bir şey yapacağız. Ne yapacağız onu da bilmiyorum doğrusu yani. <laughs> Bakalım ne çıkacak. Şimdi bilimsel araştırma ve etik, yüksek lisans düzeyinde işte eğitimin felsefi temelleri, akademik yazım ve doktora düzeyinde de düşünce becerileri eğitimi ve öğrenme kuramları gibi derslere giriyorum. Kendi alanım neyle ilgileniyorsun deseniz sadece kendimle ilgileniyorum. Acaba nasıl düşünüyorum, kafam çalışıyor mu çalışmıyor mu falan diye bazen böyle kafaya takıyorum. Sonra dur veriyor, diyorum demek ki çalışmıyor. Dolayısıyla başkasının kafasıyla, bir başkasının düşüncesiyle falan da çok fazla ilgilenmiyorum. Bilmiyorum yani nasıl bir şey, doğru bir şey mi, yanlış bir şey mi? Yani insanın kendisiyle ilgilenmesi, kendi düşünmesini düşünmesi, kendi öğrenmesi üzerinde düşünmesi kötü bir şey mi, iyi bir şey mi?
İyi bir şey.
Başkasınınkini ne yapacağız?
O da kendisi.
O zaman biraz bencillik var herhalde değil mi? Önce kendimizi.
Eğitim felsefesi yapıyorsunuz.
Evet. Fetüs mü diyorlar, ne diyorlar yani embriyo falan çok fazla bilmiyorum. Orada insan doğmuştur. Ama dünyaya gelmesi daha sonraki hadisedir. Peki dünyaya gelirken insan kendi iradesiyle mi geliyor? Onun için beşer deniliyor insana. Doğduğu an beşer. Peki beşer ne demek biliyor musunuz? Arapça bir kelime aslında ama biz onu Türkçeleştirmişiz. Beşer, kıllı, tüylü, derili varlık demek.
Çok sevimli.
Pardon, tam tersi. Kılsız, tüysüz. Çünkü kıllı tüylü olursa hayvan olmuş oluyor. Kılsız, tüysüz, dış derisi olan varlık demek. İnsandan olma varlık nedir? Beşerdir. Peki bu beşer insan olacak.
Beşeri insan yapacak olan şey ne? Eğitim. O zaman eğitim demek insanlaşmak demektir. Eğitim süreci demek ne olmuş olur? İnsanlaşma süreci demek. O zaman ne kadar insansak o kadar eğitimli mi olmuş oluyoruz?
Çamaşır. Hayır.
Tersi de geçerli herhalde. Ne kadar eğitimliysek o kadar insan.
Hı.
Peki hem eğitimliyiz hem insan değiliz. Nasıl oluyor bu? Demek ki bir terslik var değil mi?
Evet.
Şimdi beşerlikten insanlığa yükseliyoruz ama terfi ediyoruz. Şimdi şöyle bir tartışma vardı. Onu da tekrar gündeme getirelim. Şimdi deniliyor ki mesela başkanla o gün konuşmada geçmişti. İş adamı mı, iş kadını mı?
İş
İnsanı.
İş insanı mı?
insanı.
Bak şimdi insan gene geldi buraya.
İnsan.
Şimdi arkadaşlar, adam kelimesi İbranice.
Adem'den.
İbranice. Adem'e de adamdan gelmiş zaten. Arapçası insan. Türkçesine kişi. Bitti. O zaman insan olmak ne demek olur? Kişi olmak demektir.
Kişi olmak.
Peki kişilik ne demek? Kişilik insanlık demek. Oluşturmuyorsa ne olacak? Demek ki o eğitim değil.
Yanlış var.
Kişilik. Peki kişilik dediğimiz şey ne? Yani acaba sayı 1, 2, 3, 5 kişi bir şey mi? Yoksa kişiliğin altında ne var? Şimdi demiştik ki irade var mı beşerde? Yok demiştik. Kişi olunca irade olur.
Evet.
O zaman kendi iradesini kullanabilmek neyle alakalı? Kişilikle alakalı. Beşeri kişi yapan şeydir irade. Peki karar verme? O da kişiyi. Kişi yapar. Peki bir insan var önümüzde. Bir artık insan demekten de korkuyoruz. Bir insandan olma bir şey var. <laughs> Karar veremiyor. İrade kullanamıyor. Soru soramıyor. Peki bu ne? Nasıl bir şey?
Kişiliği yok demek.
O zaman kişi değil.
Kişi değil işte.
Kişi henüz daha kişi olmamışsa nedir? Beşer olarak duruyor hala. Kılsız, tüysüz, derili, insandan olma bir şey.
<laughs> Varlık.
Artık neyse bilmiyorum yani. Dolayısıyla bu kelimeler biz günlük hayatta çok kullanıyoruz ama derin anlamını bilmediğimiz için öyle güzel nüanslar var ki böyle. Bize acayip bilgiler veriyor. Hani insandır, beşer, yanılır, şaşar diyor ya.
Beşer şaşar. Beşer şaşar.
O boşuna söylenmiş söz değil. Arkasında çok derin bir düşünme var.
Şimdi o zaman biz irademizi kullandığımızda kişiliğimizi geliştirmiş oluruz. Aynı zamanda ne yapmış oluruz? Olgunlaşmış oluruz. Kamil insan dediğimiz insan böyle olur. O zaman kişilik geliştirme ya da olgunlaşma, insan olma, gelişim halleri bu. Peki bu beşer bir dünyaya geldi. Artık doğdu demiyoruz değil mi? Dünyaya geldi. Dünyaya geldiği ne var? Bir aile var. Değil mi? İlk dünyaya geldiği şey. O zaman aile kişiliğin oluşumundaki birinci halka. Değil mi? Sonra o halkalar genişliyor. Ya da başka halkalar oluşuyor. Sosyal çevre vesaire filan. Peki ailenin içerisinde kişiliği oluşturan birinci etken ya da birinci fail kim?
Anne.
Anne.
Aynen.
Anne. O zaman en büyük eğitici ne?
Aynen.
Anne. Bitti. Sonra baba falan varsa vesaire falan. Onun için anne dediğimiz şey aslında bir baş, ne diyelim, baş öğretmen demeyelim de baş eğitici ya da ilk eğiticidir. Sen de işi yıktın hanıma şimdi. <laughs> Değil mi? Ben de bir şey yok. Yok. Aile dedik ya şey.
Ana öğretmen onlar hocam.
Evet.
Öğretmen anne.
O zaman anaokulu yanlış bir şey mi?
Gayet doğru demek ki.
Taklit. Taklit.
Herhalde onun taklidi yani. Şimdi onun için mesela çocuğun meydana gelmesinde bu embriyo evresinde çocuk nerede gelişiyor? Rahimde gelişiyor. Değil mi? Rahim dediğimiz şey aynı zamanda Allah'ın sıfatlarından birisi.
Evet.
Değil mi? Hatırlayın. Demek ki bir de kutsallık da var işin içinde. Böyle bir görev yani. Şimdi şöyle bir ailede çocuk dünyaya geldi. Buyurun şu alttaki resimdeki gibi. Bu çocuktan ileride ne olur?
Sevgiyi şiddet olarak algılar.
Tatil.
Samet ne olur?
Adam olur hocam.
<laughs> En altta.
Adam.
Dayak yer.
Kendisi veya götürür.
Ezik olur. Aynen ezik olur.
Her zaman bir korku içerisinde olur.
Kendi çocukları.
Kişilik olarak gelişemez.
Özgüvensiz olmaz mı?
Şimdi peki ailede
Birçok yana çekilir.
çocuğa bilgi mi verilir, bilinç mi kazandırılır?
Bilinç kazandırılır.
Bilinç kazandırılır. Demek ki bilinç dediğimiz şey orada başlıyor. Böyle bir ailede, bu bir okul mu?
Evet.
Öğretmen mi?
Evet.
Herhalde okul yani.
Öğretmen.
Evet.
Tabii ki sırada var.
Okul.
Okul.
Bunun sonu ne olur bilmiyorum yani. <laughs> İyi bir son değil herhalde, değil mi? Okulda. Ama bilinç dediğimiz şey ailede başlıyor. Sadece aileden ibaret değil ha.
Çevresinden
Sosyal çevre. Mersin'de yaşayan bir adamın bilinci, Mersin bilinci olur değil mi? Bilinç dediğimiz şey. Ama dikkat edelim, en tabanda ne var? Aile var. Son derece önemli. Peki anne babanın ya da annenin eğitimci olarak görevine, bakın şu söz önemlidir. Eğitim, ebelik, doğurtma sanatı. Hangi potansiyel beceriler var? Yani anne babanın eğitimi demek aslında çocuğun keşfi demektir. Çocuğunu keşfetmek anlamına gelir. Ama anne baba keşfedemiyorsa çocuk zaten kendisi keşfediyor değil mi o gelişim evrelerinde? Peki anne baba ne yapıyor? Çocuğun keşif duygusunu öldürüyor yani adam televizyona dokunma diyor, kumandayı kırarsın. Başka ne diyorlar çocuklar için?
Yapma, etme.
Keşif duymayı yapma, etme. Ve bilgi. Bilinçli insan dediğimizde demek ki okulun fazla bir katkısı yok. Toplumun, ailenin katkısı son derece önemli. Samet, çocuk doğdu. Sosyal çevre dedik bak. Nasıl öğreniyor? Nasıl öğreniyor? Çocuk müthiş bir gözlemcidir. Müthiş bir gözlemcidir. Gözlem yapar, onu zihninde tutar, sonra onu taklit eder. Buyur. Hiç eksiklik var mı? Tam uyum. Ve şurada gördüğünüz gibi bak, bu anne de çocuğunu eğitiyor. Niye biliyor musunuz? Şu reciprocal determinism dedikleri karşılıklı belirleyici ilkesi son derece önemlidir. Kişi var, çevresi var, davranışı var. Bu üçü birbirini etkiler. Kişilik çevreden etkilenir. Çevre kişiliği etkiler. Kişilik davranışı etkiler. Davranış çevreyi etkiler. Bunların sürekli birbiriyle
Bilemezdim. Doğal olarak da her davranışım benim için doğru olurdu. Okul aslında aynen ayırt etme,
Ayırt etme becerisi kazandırır.
Okulsuz olmuyor.
okulsuz olmaz.
Olmaz. <laughs>
Çünkü farklı çevrelerden bireyler var orada.
Ben söz alayım.
Tabii tabii.
Şimdi okul çok yeni bir kurum. İnsanın dünya üstündeki varlığını düşündüğümüzde birkaç yüzyıllık bir geçmişi var okulun.
Hı hı.
Okuldan önce de eğitim vardı ama insanlar eğitiliyordu, kişilik kazanıyorlardı.
Hı hı.
O yüzden okul şart mı dediğimizde şart olmayabilir.
Ya.
Belki şu anki toplumsal yapıya göre okul şart. Çünkü nüfus çok yükseldiği için belirli standarttaki bir eğitimi herkese vermek, standart bir insan yetiştirmek için okula ihtiyacımız var.
Evet. Şimdi aslında şöyle bir şey.
Söyleyecek misiniz?
Yok, vazgeçtim.
Bir şey mi diyeceksin?
Belki kendimizi keşfedemeyebilirdik eğitim olmasaydı, ilgi alanlarımızı okul olmasaydı.
Hangisi olmasa, eğitim mi okul mu? Aha.
Yani bu da olabilirdi. Biz okul sayesinde ilgi alanlarımızı öğreniyoruz. Neye yeteneğimiz var, neye yok.
Hmm.
Evet.
Tabii canım, çünkü standart bir
Peki.
Sosyalleşmek de önemli çoğu açıdan.
insan olması istemiyor.
Şimdi eğitimle okulu eşleştirmeyelim. Yani eğitim dediğimiz şey her şey.
Evet.
Okul dediğimiz şey o her şeyin içinde tek bir şey.
Ama şöyle, hani sadece öğrendiğimiz yer değil.
Ben bunu istemiyorum.